Herkese selamlar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kameramın ayarı bozulmadan hemen <laughs> sizlerle şöyle görüşeyim. Bugün günlerden cumartesi, saatlerimiz iki buçuk oldu sabah. Güzel bir kahvaltı yaptık. Böyle kızların maçıyla ben bugünün, yani bugün sabah olduğunu tamamen unutmuştum. Tamamen aklımdan çıkmıştı. Tesadüfen gördük ve heyecanlı bir maç izledik. Kızlar finale yükseldiler. Çok heyecanlıydı gerçekten. Onu izledik. Şimdi saatlerimiz iki buçuk arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Pazara gidiyoruz. Bugün buranın pazarı var. Ben ilk kez gideceğim bu arada. İlk kez gidiyorum yani. Gidelim bakalım, inşallah şöyle güzel domates bulursak arkadaşlar. Sosluk. Aa, ne güzelmiş. Çocuk arabası gibi kedi arabası. İnanamazsınız gerçekten, önünde bir şey falan var. Çok güzelmiş. Kemal gösterdi de ona baktım. Neyse gideyim, marketlerde on liraya kadar kadar düştü ama arkadaşlar böyle güzel domates değildi. İnşallah pazarda şöyle gönlümüze göre bulursak alırız. İşte sebze falan da alacağız. Gidelim bakalım. Bu arada hava mis mis. Kemal diyorum ki oh, nemsiz yaşamayı özlemişim. Sabah bir şeyle böyle çiseliyor yağmur. Ama o kadar güzel bir hava var ki size anlatamam arkadaşlar. Bakın yine askılıyım. Altında şort var ama asla üşütmüyor ve bunaltmıyor. Çok güzel. Bu havaları özlemişiz. En güzel havalara geldik. Denize bakın. Yerler hafif ıslak. Böyle hafif serin. Çok güzel bir hava var. Aslında pazar daha yakın ama biz aşağıya indik. E, bankaya uğradık. Oradan geldik arkadaşlar. Bu yol dümdüz pazara gidiyor değil mi?
Büyük sokağa pazar işte.
Ha. Aa, geldik. Çok şaşırdım. Şöyle bir pazar. Açıkmış. Ben kapalı zannetmiştim. Gerçi niye kapalı olsun değil mi mahalle arasında? Ha Kemal, domates kalmamış mı gerçekten? Kaç? yirmi mi?
Çirkin domates ya.
Evet, şuradan aldık bir kasa. Bir kasa yirmi bir kilo, yirmi yirmi bir kilo arası geliyordu. Şöyle aldık, poşetliyorlar oradan.
Salata da aynı, biber aynı.
Çok güzelmiş pazar bu arada.
Aynı poşete koyabilirsiniz istiyorsanız.
Beğendin mi?
Evet evet, tazecik.
Haydi üç kilo elli domates.
Yani şöyle domates yok. Yani pazarda iki üç yerde bulduk ve kötüydü arkadaşlar.
Geç kaldın geç.
<laughs> Kemal başladı geç kaldım demeye. Eylül'ün daha başındayız.
kırk abi. Buyurun.
Ve şey yirmi lira.
Kenara gelsene.
En uygunu burasıydı arkadaşlar. Marketlerde vardır ama böyle değildir, iyi değildir yani. Evet arkadaşlar, yani pazarda çok çekemedim sizi çünkü çok kalabalıktı. Herkes domates, biber şeyini tutulmuş gerçekten. Turşulukta böyle bir iki tezgahta vardı. Turşuluğa daha erken. Şöyle salatalık aldım. Normal pazar alışverişimizi de yaptık. O yüzden çok tuttu. Şöyle sarımsak, istediğim sarımsağı buldum. Kapıyı açın çocuklar. Bu sene bundan kuracağım. Yeşillenmesin diye. Patates, yeşillik, işte patates, soğan, domates, tatlı biber, acı biber, kıl biber, kapya biber falan böyle tek tek göstermeyeceğim arkadaşlar. Üzüm üzüm meyve de aldık. İşte böyle ben bunları ne yapacağım? Önce bir yerleştireyim, sonra görüşelim tekrar. Evet, benim enerjim alışveriş yapana kadarmış. Yani sadece enerjim onun içinmiş arkadaşlar. Şimdi onunla domatesler, biberler ve fasulyeler bana bakıyor şu anda. Neyse şimdi kalkayım arkadaşlar. Düdük diye mısır koydum. O haşlanıyor. Ee, biberleri ve fasulyeleri yıkayacağım. Fasulyeleri tencereye koyayım, o kavrulsun. Biberleri de doğrayıp dolaba koyacağım. Burada da kapya biber var. Burada acı biber var. Sonra domatesi de en son akşam yapayım diyorum. Diyorum inşallah. İnşallah yapabilirim. <laughs> Dolaba yerleştirecekleri yerleştirdim. Bunlar kaldı böyle. Domatesler masanın üstünde. Soğan, patatesi, sarımsağı yerleştirdim. Sebzeleri yerleştirdim. Ee, biberleri ve fasulyeleri kovalara koydum. Onları yıkayıp fasulye kavrulurken biberleri doğrayayım. Poşetleyeyim. Ee, sonra da bakalım ne yapacağız. Fasulyenin tencereme sığacak kadar olan kısmını ben temizledim, ayıkladım arkadaşlar. Yıkadım böyle, üzerine şimdi domates doğrayacağım, koyacağım, kavrulacak. Kalan kısmı da içeri gönderdim. Dedim ki siz bunları kırın. Ben de o sırada bunu yıkayıp, bu tatlı kıl biber arkadaşlar. Bu buzluğa koymalı kaldım. Daha alırım. Aldıkça da koyarım. Acelesi yok. Beni çok yormasın diye. Burada herhalde bir kilo var arkadaşlar. Doğrayıp doğrayıp. Belki doğramadan direkt koyarım böyle. Direkt poşetlerim. Veya ikiye böler koyarım. Böyle minik minik doğramayacağım. Çünkü donken de doğramak kolay oluyor. O yüzden kendimi yormayacağım yani. Bunu da koyayım. Domatesini koyayım. <laughs> Konuşamıyorum. Domatesini doğrayayım, koyayım. Bu kendi kendine kavrulsun. Mısır pişti, onu alacağım. Sonra içeridekiler gelir. Onu da diğer tencereye koyarım. O da kavrulur. O sırada ben de bunları arkadaşlar kaldırmış olurum inşallah. Hadi bakalım. Evet, biz biraz mola verdik. Yemek yedik arkadaşlar. O sırada fasulye kavruldu. Soğumasını bekliyorum artık soğusun. Ondan sonra poşetleyeceğim. Biberleri poşetledim. Şimdi bir kısmını buraya getirdim. İlk turşu yapıyorum arkadaşlar. Sos yapıyoruz yani her sene.
E, domates turşusu. Biberlerini de burada doğrayacağız. Domatesleri soyup doğrayacağız. En son sarımsağını da mutfakta doğrayacağım. Burayı kokutmak istemiyorum. Sarımsak, maydanoz, sirkesi hepsi artık mutfakta. Şimdi Kemal soyacak, ben doğrayacağım inşallah.
Soyacağım mı?
<laughs> Sen doğrayamazsın.
Öyle anlaşmadık ki.
Öyle anlaştık. Şimdi anlaştık işte. Soyam, sen küçük doğrayamıyorsun hayatım. O yüzden sen soy, ben doğrayayım.
Kabuğunu soyacağız.
Tabii. O şey zannediyordu. Kemal domates turşu yapıcı şeyi sosu için doğrayıp doğrayıp koyuyoruz ya tencereye, öyle zannediyordu. Bu turşu. Hadi bize kolay gelsin. Domateslerin bazıları çok iyi değil mi? Bazıları yeşilli.
Hı.
Şöyle göstereyim. Burada yaklaşık dört buçuk beş kiloya yakın domates var. Yarım kilo acı kıl, kıl biber almıştım. dört beş tane ayırdım sadece. Çok baktım çok acı olabilir diye. Güvenemedim. Bir bakacağım tadına, ondan sonra doğrayacağım. İki diş de sarımsak var. Şimdi maydanoz ekliyordum ben. Geçen sene maydanoz eklemiştim. Bu sene eklemeyeyim diyorum. Çünkü böyle içinde pek sevmedim. Siz ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz yarım bağ maydanoz ekleyebilirsiniz. Şimdi buna böyle altı yemek, beş altı yemek kaşığı kadar iri tuz ekleyeceğim. Ne oldu Mayacığım? Niye miyavlıyorsun anne? Kıvamı sakın elleme şunu. Tamam mı? altı yemek kaşığı iri tuz ekleyeceğim. Sonra sirke ve biraz da zeytinyağı ekleyeceğim arkadaşlar. Tuz, sirke hiçbiri yok. Onların da hepsini yeni aldım. Hepsi boşaltılacak. Hepsi derken tuzu boşaltmam gerekiyor yani. Şimdi şöyle bir, iki, dört. Bunun tadına bir bakalım. Ondan sonra asla ekleriz ona göre. Bir buçuk su bardağı sirke ekleyeyim diyorum. Elma sirkesi var. Zeytinyağı da ekleyeceğim arkadaşlar.
Oo, bak güzel oldu. Evet, bakın nasıl güzel suyu çıktı. Bunu hemen kavanozlamayacağım. Tuzunun erimesi için bekleyeceğim. Tadı, acısı, tuzu hepsi birbirine geçsin, sirkesi. Ondan sonra kavanozlayacağım. Ama bu tencereye de ihtiyacım var. Bilmiyorum nasıl yapalım. Acaba sosu yarın mı yapsam? En büyük tencerem bu arkadaşlar. Benim başka büyük tencerem yok. Bu var. Bir de beş litrelik bir tencerem var. İkisini de yapıyorum her sene. O zaman sosu şimdi masayı toplamam lazım yani salonu. Bu biraz böyle dursun. Of, nasıl koktu acı acı. Biraz böyle dursun. Ben şu etrafı bir toparlayayım. Çayımız oldu. Fasulye de kavrulurken parçalandı neredeyse yani. Onu da dolaba koyacağım. Bir. Evet, turşumuzun son hali. Biraz tuzlu olmuştu. Üzerine domates ekledim arkadaşlar. Yani kontrollü ekleyin tuzunuzu. Tuzunuz, benim tuz çok tuzluymuş. <laughs> Yani geçen sene de aynı ölçüyle yaptım. Bu kadar değildi. Bu sene beni biraz yordu bu. Gerçekten ne yorucu işlermiş arkadaşlar. Yani yaklaşık beş altı domates daha ekledim üzerine. Ama acı, bayağı acı. Sırf acı biber doğradım. Çünkü acı istiyoruz dedi. Orhan arkadaşını attı, ev arkadaşı gitti. Onun okulu erken başladı. Benimkisi az sarımsaklı olsun diyormuş. Sarımsağını çok eklemedim. Yani iki dişe yakın sarımsak ekledim. Sirkeyi gördünüz. Sıvı yağ, şey, zeytinyağı ekledim gördünüz. Bu kadar arkadaşlar ama tuzunu kontrollü ekleyin siz yine de. Ben üzerine eklemeye zorunda kaldım. Şimdi şu kavanozları yıkadım kapaklarıyla beraber, herhalde alır. Fazla gelir mi bilmiyorum ki. Bakalım şunları bir dolduralım. Arkadaşlar bakın nasıl da güzel oldu maşallah subhanallah. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Sadece bize değil hepimize arkadaşlar. Şimdi dört kavanoz, dört, şöyle dört kavanoz turşumuz çıktı. Ben zaten bundan çok yapmayacaktım. Belki bir tanesini kendimize ayırırız. Veya hepsini Orhan'a gönderirim. Ben yine kendime bir kavanoz kadar yaparım. Arkadaşlar fasulyeden de şöyle beş poşet çıktı. Bu daha kavrulurken dağıldı. Bunu nasıl pişireceğim ben bilmem. Çok güzelmiş fasulye. Şimdi bunları da havasını alıp dondurucuya koyacağım. Soğumuş iyice kontrol ettim. Ama biraz daha dursun mu dersiniz? Şu şeyler, domatesler olana kadar biraz daha dursun, böyle ağzı açık. Kemal salondakileri doğruyor. Tencerenin içine dörde böl at dedim. Öyle yapıyorum. İki senedir herhalde arkadaşlar. Böyle dörde bölüp tencereye koyuyorum. Yumuşadıkça blenderdan geçiriyorum. En kolayı o. Vallahi hiç doğramakla, kabuğunu soymakla falan uğraşmayın. Kabuklu yapıyoruz. En kolayı da o oluyor. Kapya biber var. Şimdi onları da yıkayacağım. Kavanozları şöyle ayarladım. Kavanozum azmış ya. Yani taşınırken attım, verdim.
Keşke vermeseymişim. Olmazsa bugün bir şey, bir tencere bugün yaparım. Yarın sonra kavanoz alınca tekrar kalanı yaparım. Şuna bakın, daha bir sürü şey var burada. Toplam yirmi iki kiloydu domates. üç kiloya yakında kapya var arkadaşlar. beş kilosu buraya gitse ne kaldı geriye? on yedi kilo domatesimiz var. Evet, iki posta olur. Neyse, halledeceğiz bakalım. Bugün bu işi halledeyim, yarına kalmasın demiştim ama arkadaşlar kavanozum yokmuş. Ah ah Esma. Vallahi. Neyse yaparız. Haydi bakalım. Baya baya yumuşadı. Ben de blender ediyorum. Biliyorsunuz ki orada şey yok. Priz yok. Buraya çektim. Üçlüyü çektim. Şansıma o üçlü de çalışmıyormuş. Neyse buraya çektim. Hem de taşmaya başlamıştı. Ocağı da bir sileyim dedim. Hazır. Blender'dan geçirdikten sonra yaklaşık bir yarım saat kadar daha kaynattım. Kıvamımız bu şekilde bakın. Biraz da tuz attım. Telefonum buharlaşıyor. Şimdi artık kavanozlayacağım. Saat on iki oldu. Artık benim de pilim bitti. beşten beri bununla uğraşıyorum gerçekten. Aralıksız değil ama olsun, yine de yoruyor yani ayakta. Bunu kavanozlayayım. Geri kalan kısmı da yarın inşallah hallederiz. Evet, selam arkadaşlarım. Pazar gününden saatlerimiz beş, beş buçuk olmuştur hatta. Kızların final maçı var. Onları izliyoruz. Artık son setteler. Neyse, ben arkada görüyorsunuz domates soslarım hala duruyor. Yapamadım. Ya, yapamadım, akşam yaparım dedim. İnşallah akşam yapacağım arkadaşlar. Demiştim ya Aysunlar gelebilir diye. Dün, dün gece gelmiş onlar. Bugün şöyle bir aradık. Vallahi ben sabah ben çok kötüydüm. Öyle yormu, öyle yorulmuşum ki size anlatamam. Ne yaptım diyorum, hani şöyle gözle görülür. Yani oturarak yaptım neredeyse çoğunu ama çok yorulmuşum. Bilmiyorum, yorgunluk neydi arkadaşlar? Vallahi çok kötüydüm sabah. Saat böyle öğleden sonra bir aradık, ne yapıyorsunuz? Hani bir şeye ihtiyacınız var mı? Ben bir kek yapar götürürüm diyordum. Sonra baktım bayağı şey yap şeyler. Ee, taşınırken öyle oluyor arkadaşlar. Bir şeye ihtiyacınız var mı diyoruz. Her şeye ihtiyacımız var diyorlar. O yüzden dayanamadım. Yemek yaptım arkadaşlar onlara. Böyle şöyle bir ana yemek, bir pilav yaptım. Şöyle saklama kaplarına koydum. Hala sıcaklar. Bir de şu yaptığımdan koyayım diyorum. Çok acı diyorum Orhan'a. Orhan bunu nasıl yiyeceksiniz diyorum. Bundan koyayım. Ondan sonra böyle içecek alalım, götürelim. Birazdan çıkacağız. Hazırlandım. Maçı da kaçırmak istemiyorum ama size bir selam vereyim dedim. Şunu koyayım arkadaşlar. Çıkarken tekrar görüşelim.
Evet, şöyle aldım. Çıktık. Oradan dönüşte de işimiz var. Bir çarşıya uğrayacağız. Ben bunu yanıma alayım değil mi? Dökülmesin.
Yanlar bacağın altına, ayağın altına.
Aysunları ziyaret ettik, geldik arkadaşlar. Perişan haldeler. Allah yardımcıları olsun. O ev kolay kolay <laughs> yerleşebilecek gibi durmuyor vallahi. Çok eşyası var onun da. Çok ıvır zıvır var. Nasıl yerleşecek bilmiyorum. Allah yardımcısı olsun vallahi. Onu görünce ben strese girdim. Evimize geldik. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Çay koydum. Domatesleri doğradım. Tencereye koydum. Sonra dedim ki geleyim biraz et yapayım. Ben bugün hiç iyi değilim. Gerçekten o kadar yorgun hissediyorum ki kendimi. Biraz iş yapıyorum. Geliyorum hemen yorulma ve uzanma ihtiyacı hissediyorum. Neyse geldim biraz dedim çektiğime bakayım bugün. Sizle konuşurken lavabonun önüne koymuşum ya telefonu. Orada dolabın alt kısmı görünüyor, böyle mutfak dolabının alt kısmı. Orada böyle siyah siyah bir şeyler var. Allah Allah dedim, bu ne ki? Gittim leke zannettim. Elimi bir silmeye gittim yani orayı leke zannedip. Gittim ki orada böyle şeyler var. Işık şeyleri var böyle. Olur ya böyle dolap altlarına konulur. Sonra onun ucunu aradım. <laughs> Ya üç ay sonra gelen aydınlanmaya bakar mısınız? Gerçekten tamamen tesadüfen. Video çekerken yani video çekmesem, o telefonu oraya koymasam onu da herhalde hiç ne zaman gördüm kim bilir. Bakar mısınız mutfak nasıl güzel oldu. Ya böyle bir ışık varmış. Ben bu ışığı şimdi görünce hatırladım. Resimlerde vardı böyle bir ışık. Ama hiç yani hiç mi eğilmemişiz? Halbuki şunu da yaptım. Şunu da taktım o kadar. Geldiğimiz gün yaptım hatta. Burada bu kabloyu görmemişim. Şurada bildiğiniz şey var. Arkadaşlar iyi oldu ya. Yani tek ışık yetmiyordu. Ben burada video çekerken falan karanlık çıkıyordu arkadaşlar. Bakar mısınız? Yaktığımda hiçbir yani neredeyse hiç farkı yok desem yeridir yani. İyi oldu bu, çok iyi oldu gerçekten. İyi ki yapmışlar. Bize, bizim aklımızdaydı biliyor musunuz böyle bu ışık yapalım diye. Ama bu sadece tek ışık ya da kumandası varsa da bilmiyorum nerededir. Bir sormamız lazım. Ee, biz hani böyle şey olsun, alengirli olsun demiştik. Neyse kavanozlarımı yıkayacağım, buraya getirdim. İşte ondan sonra bunları da doğradım da ya yap yap bitmiyor. O kadar çok almışım ki arkadaşlar. Daha bir, bir tencere daha çıkar yani buradan. Farklı bir şey mi yapsam diye şöyle bir internette gezindim. Başka ne yapabilirim diye. Görümcem o gün kahvaltılık sos yapmış. Bizim İstanbul'a gittiğimizde görümcem bu işleri halletmişti. Kahvaltılık sos yapmış. Ee, kapyaları közlemiş domateslerle falan işte. Şey yapmış. Tadına baktırdı, güzeldi. Ama vallahi hiç uğraşacak halin var mı deseniz yok. Bilmiyorum, bunu da herhalde menemen yapacağım ben. Öyle. Şunları bir yıkayayım arkadaşlar. Sosum yavaş yavaş iniyor. Olmazsa biraz daha üzerine ekleyeyim. Bunları da doğrayıp dolaba kaldırayım. Buzluğa kaldırayım. Ne dersiniz? Öyle mi yapsam? Neyse hele şu bir olsun. Çay koydum. Çay demleniyor. Şunları da yıkayayım. Arkadaşlar. Işığımız güzel olmuş değil mi? Vallahi güzel oldu. Günlük maya dozunuzu alın. Maya. Maya. Metreyle oynuyor.
Onu buluruz abi.
Şimdi saatlerimizi on iki yaptık arkadaşlarım. Ben bir posta daha yaptım. O size çektiğimi yaptım. Görüyorsunuz şu anda, bakın şurada kavanozlarda. En son size artık fotoğrafını mı koyarım kapanıştan sonra bilmiyorum. Öyle yaparım herhalde, video çekmem. Bir posta daha koydum. O da artık son aşamada, böyle artık onu da blender edip bir beş on dakika daha kaynatacağım. Onu da kavanozlayacağım. Ondan da herhalde bir yine bir o kadar çıkar kavanoz olarak. Bayağı oldu. Kalanları da domates ve kapya biber kaldı arkadaşlar. Onları da tüm tüm attım. Kapya, ben daha önce kapya biber de koymuştum yine. Yazın bir Getir'den alışveriş yapmıştım. Kapya biber düşmüştü. İşte işime yarayanları çıkardım. Geri kalanını hep buzluğa koymuştum. Öyle tüm koymuştum. Bakın onları çıkartıp doğrayıp kullanıyorum yemeklerde. İyi oluyor yani, işe yarıyor. Yine aynı şekilde öyle koydum. Bir poşette domates koydum. Şöyle bir kiloya yakın arkadaşlar. Onları da koydum. Yemelik ayırmıştım. Herhalde bu yirmi iki kilodan bir kilo yemelik ayırdıysam bir kilo buzluğa, yani yirmi kilodan yapmış oldum bütün her şeyi. Arkadaşlar gördünüz, üç kilosu elli liraydı. yirmi liraydı kilosu. Zaten üç dört tezgahta vardı bu domates. Üçünde de böyle şeydi arkadaşlar, yirmi liraydı yani kilosu. Yüksekti ama işte ya aldık, yaptık, hallettik. Bundan da kurtulduk çok şükür. <laughs> İki gündür beni uğraştırıyor vallahi, hiç ben o kadar hiç zorlanmamıştım. Geçen sene kendim az az aldım yaptım. İki postada yapmıştım onda da, yani farklı günlerde iki postada yapmıştım. Kolay olmuştu. Bu sefer uğraştırdı beni gerçekten, ya da hep yorgundum, yorgun işin üstüne oldu. Böyle kendi halimde yapsam belki bu kadar da zorlanmazdım. Gündüz hani kendim kendi kendime yapsaydım, araya işte yemektir, kahvedir, çaydır girmeseydi bu kadar yorulmazdım ama bu sefer böyle oldu. Ama bundan sonra yok, asla kimse yokken yapacağım yani. Evde kimse yokken gündüzden yapıp halledeceğim. Kavanoz kapaklarını kapatmakta biraz zorlandım. Geçen sene zaten ne oldu biliyor musunuz? Benim kapaklarım tam böyle kontrol ettim. Bakın kapakları sıkı. Kontrol ettim halde iki tane kavanozumun böyle ben şey yapıyorum. Kavanozu açarken kontrol ediyorum. Böyle üstü iki kavanozumun üstünde böyle şey olmuştu. Küflenme olmuştu. Neden oldu onu anlamadım. Bu sene iyice kapattım. Hatta iki kavanozu kapatamadım. Kemal'den rica ettim. O kapattı. O daha iyi sıkıyor diye.
Ne ricası aşkım? Ne ricası?
<laughs> Oraya da dizdim. E, dünkü yaptıklarım hala ters kapaklı duruyor. Bugünküleri de onların yanına koydum. Şimdi bunları da koyacağım. Böyle bir iki gün dursun. Aa, çıktı ortaya sonunda. Bugün Maya hiç ortalıklarda yoktu sabahtan beri. Gerçekten full uyudu gündüz. Sabah kadar ayaktaymıştı ama. Ee, yarın büyük gün. Ceylin okula, Kemal işe. <laughs> Biz kalıyoruz Orhan'la beraber.
Orhan'ın da biletini aldık arkadaşlar. O da haftaya gidiyor. Onda bir şey kalmadı. Az sayılı günleri kaldı. Orhan kışlık alışveriş yaptı. Ama eve söylemedik çünkü e, şeyden Instagram'dan bir sayfadan yapıyor alışverişini ve onlar çok geç gönderiyor arkadaşlar. Garanti alalım dedik. Orhan bir iki gün önceden gidecek İstanbul'a. Orada da biraz vakit geçireyim dedi. İstanbul'dan binecek. Sabiha Gökçen'den uçağı aktarmalı Ankara üzerinden tekrar Bakü'ye gidecek. Yani aktarmalı ve Sabiha Gökçen'den olunca böyle bir gün önceden gidecekti zaten. İki gün önceden gideyim dedi. Hem orada biraz gezecek. Arkadaşları var. Orada arkadaşın evine söyledi. Ee, orada da tekrar bir valize aç kapa işlemi olacak yani. Bilmiyorum, kışlıklar da kalın olur bilirsiniz. İnşallah sığdırabilir valizine. Öyle yani arkadaşlarım. Aysunlara gittik biliyorsunuz. Komşu oluruz diye çok istemiştik ama olamadık. Bayağı uzak evleri. Yani e, yüzüncü Yıl Mahallesi diye geçiyor değil mi Kemal orası?
Zafer.
Zafer mi? Ha, işte mesafeli yani. Arabayla bile mesafeli yani evimiz olsun. Yani görüşmek isteyince görüşürüz. <laughs> Ay, sıkıntı değil ama yazık, onlar da yeni başladı. Yarın onun da eşi işe başlayacak. Ay, anne kız kalacaklar baş başa. Ev valla zor yani, tek başına yerleştirmek zorunda kalacak. Valla kendimi iyi hissetsem gider yardım ederim de şimdi ben yaparım o beğenmez. Yani o yüzden hiç o işlere kalkışmıyorum. <laughs> Çünkü ben de hani, hani görümcemi biliyorum. O da, o da bana hiç sormadan şunu şuraya yap koyayım mı koymayayım mı hiç sormadan iş yapmadı sağ olsun. Hani başkasının evini yerleştirirken de biraz sıkıntı olur ya. Böyle. O yüzden öyle arkadaşlarım. Evet, ben artık sizlere veda edeyim arkadaşlarım. Umarım sıkılmadan ve keyifle izlemişsinizdir. Ee, başarılar diliyorum tüm öğrencilerimize. Sizlere de kolay gelsin diyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Çok güzel bir hafta olsun umarım. Hoşça kalın.